Sevgili seyirciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programında da bu haftada Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde okuyan öğrencilerin dertlerini, sorunlarını dinliyoruz. Çalışanlar ve çalışmayanlarla ilgili bir araştırma yapacağız. Merhabalar, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Sizi tanıyabilir miyim?
Tabii Simge Avcı ben. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde okuyorum. Çalışma Ekonomisi bölümünde.
Kaçıncı sınıf?
Dört.
Çalışıyor muyuz bu arada?
Evet.
Ne iş yapıyoruz?
Modellik yapıyorum.
Modellik.
Hı hı.
Biraz açalım. Ee, okul ve iş hayatı nasıl geçiyor?
Yorucu geçiyor. Sabah erken derslere gidiyoruz. İşte dersten çıkıyorum, bazen işe gidiyorum tekrar. İşte boşluğum olsa bile o boşluklarda da tekrar derse gitmek, işe gitmek zorunda kalıyorum. Bir tek pazar günü bana kalıyor. Onda da dinleniyorum.
Burada neler söyleyeceksin öğrencilerle ilgili?
Yani Değirmenaltı hakkında konuşacak olursam kiralar ve öğrenci için şartlar çok zor gerçekten. Yurtlar, yurt fiyatları, kira fiyatları, faturalar zaten her şey çok pahalı. Zor yani, öğrencilerin yaşam şartları çok zor şu an. O yüzden hepsi çalışmak zorunda. Bir ailenin bir çocuğu geçindirmesi imkansız, okutabilmesi yani. İki kişi çalışıyor olsa bile. Yani benim anne ve babam ikisi de çalışıyor ama yani okutamazlar, imkansız.
Evde mi yurtta mı kalıyorsunuz?
Yurtta kalıyorum.
Peki e, almış olduğunuz maaş, parayla ilgili e, bir ek getiriniz var, geliriniz var. E, bunu yapamayan kişiler de var. Onlar nasıl geçiniyor peki sizce?
Yani ya çok kötü şartlarda yaşıyorlar e, ya da ailelerinden destek alıyorlar, büyük bir destek alıyorlar.
Buradan yetkililere neler söylemek istersin?
Yani öğrenciler için çok daha farklı politikalar geliştirebilirler yetkililer. İşte destekler maddi anlamda. Yetersiz buluyorum yani.
Okul bitince ne yapacaksınız?
İş tabii ki öncelikli, yani böyle bir durup düşünüp acaba ben ne yapacağım? Hani hangi bölüme yönelsem, kendi mesleğimden mi devam etsem diye bir şansımız yok tabii ki. Yani mecbur çalışmak zorundayız.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ee, Ben Hukuk Fakültesi birinci sınıf öğrencisi Berkan Kaplan.
Ee, okuyoruz ve çalışıyor muyuz?
Hayır, yalnızca okuyorum. Ee, Geçimimi ailem tarafından sağlıyorum.
Peki zor olmuyor mu?
Ee, Fazlasıyla zor oluyor.
Burada neler söyleyeceksin yetkililere okulla ilgili?
Okulla ilgili yemekhane sorunları e, baz alınması gerekiyor. Çünkü yemekhanede e, kimi zaman yetişmiyor. Çok, sıra çok fazla oluyor, turnikelerin hepsi açılmıyor. Bu sorunlar giderilmeli. Yemek e, yapılırken çok fazla özen gösterilmiyor. Kıl vesaire herhangi bir şeyler çıkabiliyor. Bu konuda yeterince şikayetçiyiz ya.
Peki çalışmayı düşünüyor musunuz?
İlerleyen zamanlarda elbette. Çünkü bu devirde geçim gerçekten zor.
Peki, çok teşekkür ettim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Atilla Dağ Yıldızbaşoğlu. Hukuk okuyorum. Aynı sınıftayız. Ee, herhangi bir şekilde şey yapmıyorum, çalışmıyorum. Çalışmayı düşünüyorum. <laughs> Çünkü gayet zor oluyor bildiğiniz gibi.
İçin aile destek aileden mi geliyor?
Evet, aileden henüz bir burs almıyorum. Burslara başvurduk ama çıkacak mı emin değiliz.
Yeterli mi peki ailenin desteği?
Hayır, yetersiz. O yüzden çalışmayı düşünüyorum işte.
Buradan neler söyleyeceksin gençlere, öğrencilere, yetkililere? Mutlaka görüşlerim vardır.
<laughs> Özellikle söylemek istediğim bir şey yok ama e, şehire yeni gelmiş biri olarak gayet beğendiğimi söyleyebilirim. E, eğer tercih edecek insanlar varsa bu üniversiteye gelebilirler.
Nereden geldiniz buraya?
Çanakkale'den.
Yakınmış.
Evet. <laughs>
Peki, teşekkür ettim. Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Mert. Ee, aynı arkadaşlarla beraber aynı şekilde hukuk fakültesi öğrencisiyim, birinci sınıf. Ee, ben Van'dan geldim.
Nereden geldiniz? Ee, Van'la burayı kıyaslarsak nasıl?
Ee, hemen hemen benzer tabii ama üniversite bakımından e, gayet iyi bir ortam. Ee, beğeniyorum. Ama e, arkadaşım Berkan'ın söylediği gibi şikayetler konusunda e, benzer görüşlere sahibim. Ek olarak kütüphaneyi küçük buluyoruz. E, kütüphane konusunda sıkıntı çekiyoruz. E, ek olarak e, arkadaşım Atilla'nın söylediği gibi E, verdikleri ücret yetmiyor tabii, ailenin e, desteği yetmiyor. Buna ek olarak e, daha fazla gelir giderimiz oluyor. E, kitaplar konusunda bayağı bir sıkıntı çekiyoruz.
İş başvurusu bulundun mu hiç?
E, iş başvurusuna şu anlık başlayamadık. Başlamayı da düşünmüyoruz şu anlık için. E, birinci sınıf biraz zor, yoğun geçiyor. Ondan dolayı şu anlık bekliyoruz.
Hukuku tercih etmenizdeki etken neydi?
En büyük etken e, aslında bir nevi biz de dahil olmak, biraz adalet, adalete yardımcı olmayı düşünüyoruz. Onun için
Peki, şimdi şey diyeceğim. Roma hukukunda biliyorsun avukatlık zevk mesleği, Türkiye'de para mesleği.
hı hı, yani bir nevi öyle. Tabii.
Doğru mu? Sabahları saat onda gelirler icra müdürlüğüne avukatlar, dosyayı hazırlarlar. on kişilik, on beş kişilik grup halinde önde icra memuru, arkasında avukatlar harize giderler.
Evet. Yani siz daha iyi bilirsiniz bu konular aslında. Ee, biz yeni yeni başlıyoruz ama aynen öyle.
Biz yeni başlıyoruz. Şunu da söyleyeyim ben özellikle size. Yola yeni başladınız. Roma hukukunda Murphy kanunu vardır. Bunu muhtemelen ikinci sınıfta işleyeceksinizdir. Murphy der ki bir şeyi çok istersiniz hiç olmaz, istemesiniz hep olur.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor okul?
İyi, <laughs> güzel.
Kaçıncı sınıf ve hangi okul?
Birinci sınıftayım. Gıda teknolojisi.
Peki çalışıyor musunuz?
Daha başlamadım.
Ama düşünüyorsunuz.
Yani
Buradan neler söyleyeceksiniz gençlere, öğrencilere, emsallerinize? Hem çalışıp okumalı mı?
bilmiyorum. Ya ne diyeyim?
Susma, sustukça sıra sana gelir.
<laughs> Hayır, gelmesin.
Gelmesin mi?
Ben istemiyorum.
Peki, size gelelim.
Ben de birinci sınıfım. Büro yönetimi okuyorum.
Evet.
Ee, bence şu an çalışmaları gerekiyor çünkü durum çok kötü. Hiçbir şekilde yetişemiyoruz masraflara. E, Dışarıda yemek yemeye kalktığın zaman bile çok kötü durumdayız yani. Bir elli liradan yüz liradan aşağı yemek yiyemiyorsunuz.
Okul bitince ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Okul bittiği gibi bir iş bulup girmeyi düşünüyorum. Girebilirsem.
Girebiliyor. İşte onun karamsarlığı var. Umut var mı peki yarınlarla ilgili?
Evet yani pek umudum yok açıkçası.
Peki nereye gidiyor gençlik?
Gençlik çok kötü yerlere gidiyor yani.
Z kuşağı diyoruz da Z kuşağı şu an en büyük taba yapmış olduğu kuşak. Yaklaşık e, yedi milyonun üzerinde bir Z kuşağı var.
Evet.
Dolayısıyla bu e, seçimlerde çok destek edecek bir kuşak bu. Buradan nereye söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Yani e, bence şu an her şey tamamıyla değişeceğini düşünüyorum. Ama toparlanmak için bir süre, bayağı bir süre bir vakit kaybı olacak ve şu an eğitim durumu olarak da pek iyi olduğumuzu düşünmüyorum açıkçası.
Peki çok evet işsizlik diye ona gelelim.
İşsizlik çok şey.
Baba ne iş yapıyor?
Babam çiftçi.
Çiftçi.
Köyde yaşıyoruz.
Sizin babanız ne iş yapıyor?
Fabrikada çalışıyor.
Babanın desteği oluyor.
Babamın desteği oluyor ama çok zor.
Ama çiftçi de şu an emeğinin karşılığını alamıyor.
Çiftçilik, evet yani hayvana bakacak tabii ki.
Mazot fiyatları, buğday fiyatları, tohum ve gübre fiyatları.
Ekim yapamıyoruz zaten. Şu an çok kötü durumdayız. O yüzden bilmiyorum yani şu an son şeyleri oynuyoruz diyebilirim.
Peki sizin babanızın desteği oluyor mu?
Oluyor evet.
Peki baba e, çalışan bir insan.
Ya annemle beraber öyle ayrı ayrı bir şeylere yetişmeye çalışıyorlar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl gidiyor?
İdare eder.
Bölüm ne?
Coğrafya.
Kaçıncı sınıf?
İlk bir.
E, nereden geldik buraya?
Balıkesir Gönen.
Peki çalışıyor musunuz?
Hayır, çalışmıyorum.
İş arıyor musunuz?
Aramıyorum.
Peki baba ne iş yapıyor?
Çiftçi.
Babanın desteği yetiyor mu?
Evet yetiyor. Yeterli şu an için.
Ama çiftçi şu an kan ağlıyor.
Efendim?
Çiftçi şu an kan ağlıyor.
Benim bir sıkıntım yok.
O tarafta ağlamıyor.
Öyle mi?
Evet.
Babam sağ olsun diyorsun ha?
<laughs> Aynen öyle.
Peki. Merhaba, sana gelelim.
Merhaba. Ben de coğrafya okuyorum. Birinci sınıfım.
Nereden geldin? Ee, baba çalışıyor mu?
Esnaf. Annem babam esnaf.
Çalışmayı düşünüyor musun?
Hayır.
Niye?
<laughs> Yetiyor babamın yolladığı.
Sen de babam sağ olsun diyorsun ha?
Babam sağ olsun.
Babalar sağ olsun bakalım. Evet, sana gelelim.
Ben de coğrafya birinci sınıf öğrencisiyim.
Evet. Sen ne diyeceksin burada?
Ben bir şey
Çalışmayı düşünüyor musun?
<laughs> düşünmüyorum.
Oh kebap. Baba ne iş yapıyor?
Babam kasap benim de.
Oo, maşallah kasap işi götürüyor. <laughs> Evet, gelelim size.
Siz ne diyeceksiniz?
Ben de coğrafya birinci sınıf öğrencisiyim. Giresun'dan geliyorum.
Bir dakika, neresinden? Ha, hemşeri senin de.
Ha, siz neresinden geliyorsunuz?
Ben Tirebolu'yum.
Aa,
Ee, gelelim şeye, çalışmayı düşünüyor musun?
hayır düşünmüyorum.
Senin baban fındıkçı mı?
Hayır.
Ee, o da mı kasap?
Kasap. Evet.
Oo, maşallah.
Ben de coğrafya birinci sınıf öğrencisiyim. İstanbul'dan geliyorum.
Evet.
Çalışıyorum zaten. İşte çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Ne iş yapıyorsun?
Tekelimiz var bizim, orada gidiyorum, harçlığımı alıyorum.
Burada mı? Peki burada nereye söyleyeceksin çalışan öğrenci olarak çalışmayanlara?
Zor vallahi zor. Çalış Çalışsınlar bence.
Çalışsınlar mı? Onların durumları iyi baksana. <laughs> Öyle mi? Evet, sana gelelim.
Ben de aynı şekilde coğrafya öğrencisiyim, birinci sınıf. Babam esnaf. Ondan sonra tabii ki harçlık atıyor da tabii büyüklerden de destek alıyoruz. Zaten yeni yaz sezonunda çalıştım üç ay boyunca. Şu an çalışmak istemiyorum. Hani sıkılıyoruz genç olarak ondan sonra ama hayat şartları zor tabii ki de. Hani kolay değil. Hele bu zamanda öğrenci olmak daha da zor yani.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Evet, size gelelim.
Ben de coğrafya birinci sınıf öğrencisiyim. Sakarya'dan geliyorum. Babam şoför. Param yetiyor yani babamın attığı yetiyor annemin de.
Ne yetiyor? Baban ne iş yapıyor? Senin şoförü?
Ee, biz e, Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri var babamın üzerine de onları işletiyor.
He. Ya oradan işi yürütüyor öyle mi?
Yani
Peki burada nereye söyleyeceksiniz?
<laughs> okumak hakkında mı çalışmak hakkında mı?
Genel olarak okumak, çalışmak.
Öğrenci olmak evet zor. Hele de bu devirde bayağı zor. Ve annem de çalışıyor benim o yüzden bana yetiyor. Ablam falan atıyor. Öylelikle.
Evet arkadaşlar, bir soru soracağım. Z kuşağısınız ve yaklaşık bir on milyon yakın kitleniz var. Seçim de yaklaşıyor. Buradan nereye söyleyeceksiniz?
Siyaset yapmıyoruz Ben bir şey siyasete girmiyorum.
Ben siyasete girmiyorum. Siyaset, siyaset yok. Buradan seç, e, tabii tabii genel olarak.
Genel yüzeysel.
Ne söyleyeceksiniz? on kişi bu yakın oy potansiyeliniz var. Z kuşağından ne bekliyor gelecek?
Evet doğru. Ne bekliyor? Bence güzel bir gelecek bekliyor. Yani bence şu an ekranlarda dönen siyasi kişiler belki elli altmış senedir dönen kişiler ve bunlar gördüğümüz hep aynı kişiler yani. Bence bunların biraz değişmesi lazım. Yani bunlar değişirse belki daha farklı olur. Hani başka icraatlar. Mesela gençlere yönelik şu an hiçbir şey yapılmıyor. Yani hep böyle eski kafalı, eski kafalı demek istemeyeyim de. Yani eski kuşağa daha çok şey yapılıyor. Aslında geleceğe yapılan yeni vaatler yok yani hiçbir şekilde. Bence bunların daha çok çoğaltılması lazım. Hani belki şu an kaç kişiye sesleneceğim buradan bilmiyorum ama umarım aynen duyulur yani.
Şey, bizim yola köprüye ihtiyacımız yok. Bize kültür, kültürümüzü, kendi Türkiye'mizi gezemezken yani bu durumda bir şeyler bekliyorum ben.
Tamamen bireysel yatırım yaptıklarını düşünüyorum.
Evet, bireysel.
Şimdi gelecek gençliğin elinde.
Evet.
Gençliğin umudu var mı?
Yani Umut bitmez. Birkaç kişiden var benim.
Bence gençler abi hiçbir şekilde umudunu kaybetmesin ya. Her zaman bir umut var. Ama anca değişerek de yani. Biraz değişim yani. Yani bir kişi veyahut da bir kişiler kendi cebini doldurarak bence bir yere varamazlar yani. Yani buraya gelen kişiler ilk önce bazı şeylere doyaraktan gelmeli. Her kim olursa olsun yani.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Sude ben. Burada okuyorum. Fizyoterapi bölümü.
Nereden geldik buraya?
Burada yaşıyordum zaten.
Çalışıyor muyuz?
Evet.
Ne iş yapıyoruz? Ne iş yapıyoruz?
Ee, satış danışmanıyım. Bir giyim mağazasında.
Ne kadar çalışıyorsunuz? Ne zamandan beri?
Yeni başladım.
Buradan neler söyleyeceksiniz çalışan ve okuyan öğrencilerle ilgili?
Tebrik ediyorum ama zorunda olanlara da tabii onların daha farklı durumu. Zorunda, çalışmak zorunda olanlara da üzülüyoruz tabii ama yapacak bir şey yok.
Bir nebze de olsa ailenin yükünü hafiften azaltacaklar yani çalışarak, doğru mu?
Evet.
Zor olacak ama hem çalışıp okumak güzel bir şey değil mi?
Evet öyle.
Evet, buradan e, gelecekle umudun var mı?
Yani umudumuzu kaybetmemeye çalışıyoruz. Tabii var. Olumsuz bakmamaya çalışıyorum ama kötü durumlar da var tabii.
Merhabalar, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz efendim.
Ne yapıyoruz?
Poşet katlıyoruz.
Bunlar çiğ köfte galiba.
Evet.
Ne kadar çiğ köftenin porsiyonu?
Dürüm on sekiz lira.
Gençler zorlanıyor mu o konuda?
Zorlanıyorlar. Önce fiyat araştırması yapıyor gençler.
Evet.
Yani istediklerini yiyemiyorlar.
Siz buradan nereye söyleyeceksiniz gençler özellikle?
Valla gençlere diyecek bir şeyimiz yok.
Hayat şartları bayağı zorluyor onları.
Şartlar evet. Herkesi zorluyor.
Sizin çocuk var mı?
Var.
Okuyor mu?
Yok, okudu benim bitti.
Bitirdi. Zor olmuştur herhalde.
Bitirdi. Yani <laughs> iyi ki o zamanlar okutmuşuz.
Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkürler.
Efendim siz tanıyabilir miyiz?
Öznur.
Ee, ne iş yapıyoruz?
Ee, ben de işletmeciyim, esnafım burada.
Ne üzerine?
Çiğ köfte.
Öyle mi?
Evet, birlikte çalışıyoruz.
Anladım. Buradan siz neye söyleyeceksiniz öğrencilerle ilgili?
Ee, öğrencilerle ilgili söyleyecek fazla bir şey yok yani genel olarak e, sıkıntılı çocuklar.
Sıkıntılı.
Her konuda evet şikayetlerini dile getiriyorlar yani bize de.
Teşekkür ederim. Efendim siz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Ben de burada işletmeciyim. Dört yıldır yaklaşık.
Ne üzerine?
Çanta, ayakkabı, kozmetik.
Gidiyor mu peki?
Ya e, şöyle mecburi, zaruri e, ölçüdeyse ihtiyaçları evet. Ama e, alırken çok düşünüyorlar. Gerçekten he, hani almalı mıyım diye bunu kendi kendilerine sorguluyorlar. Yani bundan bir dört yıl önce ilk başladığım zamanki e, rahatlıkları yok çocukların. Bir, bir anlamda hani sıkıntı yaşadıklarını söylemek yanlış olmaz.
İlla ki size gelip dertleşiyorlardır. İşte abla biz zor çekiyor yapıyoruz falan diyenler e, denk gelmiştirsiniz. Doğru mu? Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Yani neler söyleyeceğiz? Çocuklar gerçekten zor durumda bence. Neden? Ailelerden dolayı kaynaklanıyor bunlar.
Daha sabah kozmetikçinin önünden geçerken onu alacağım, bunu alacağım diye sayarken kulak misafiri oldum. Aslında girip alabilir. Demek ki bütçesi yok yani yeterli değil ona. Bunun gibi bir sürü şeyle karşılaşıyoruz yani.
Evet.
Bu yıl biraz daha sıkıntılı, öyle söyleyeyim ben size.
En önemlisi insanlar e, çıplak kalır, aç kalmazlar. Gıda en önemlisi için doğru diyorum.
Hangisi? Hangisinde daha çok tok dururum? <laughs> dört saat, beş saat. Belki de aç gezenler bile var. Hiç bilmiyoruz yani. Çok kalabalık çünkü karışık.
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ee, tabii ki de e, Namık Kemal Üniversitesi'nde okuyorum. Dördüncü sınıf öğrencisiyim. Yağmur adım.
Bölüm ne?
Acil Yardım Afet Yönetimi.
Peki çalışıyor muyuz?
Çalışmıyorum yani okuyorum şu an.
Hiç çalıştınız mı?
Daha önce çalıştım, evet.
Burada okurken.
Burada okurken değil, e, hastanede çalıştım. Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum zaten. Onun dışında bir kafede iki, ilk üniversitemde çalıştım. Bu benim ikinci üniversitem. Öyle yani.
Okul bitince e, mesleğe mi dönecek, başlayacaksınız ama umut var mı?
Ya açıkçası atanmak ya da bir yere meslek sahibi olmak çok zor. Yani diğerlerinden çok daha üstün olabilmek gerekiyor bir yerlere yerleşebilmek için. Ya o konuda her genç gibi bizim de kaygılarımız var.
Peki, teşekkür ettim. Size gelelim. Ne okuyoruz?
Ee, Biz aynı bölümdeyiz arkadaşlar. İkinci sınıfım. Adım Sibel.
Çalışıyor muyuz?
Ee, Daha önce çalıştım ya. Yazları zaten çalışıyorum. Ama şu an çalışmıyorum ve okuduğum için.
İş arıyor musunuz?
E, Şu an okuduğum için hayır ama mezun olduktan sonra tabii.
Peki nasıl geçiniyorsunuz? Ee, baba, anne zorlamıyor mu?
Yani şu an zorlamıyorlar çünkü okulumu biliyorlar. Hani onlar bana destek çıkıyorlar şu an. Ama tabii mezun olduktan sonra yani ben onlara destek olacağım.
Ben destek oluyorum.
Şu an <laughs> karşılıklı ilerliyoruz.
Teşekkür ederim. Size gelelim.
Merhaba, ben de okuyorum. Aynı sınıftayız arkadaşlarla. Öyle ben başka bir soruna değinecektim. Değirmen altındaki ev kiracılarına buradan sesleniyorum. <laughs> Çok fazla kira veriyorlar. Çok fazla para istiyorlar kirayı verirken evleri. Ben bir öğrencinin çalışmadan okuyabileceğine burada inanmıyorum. Hele bir evdeyse. Buradaki tüm e, evde eve çıkan arkadaşların hepsi çalışıyor. Bizim öyle bir zorunluluğumuz yok. Biz yurttayız çok şükür. Ama evdeki olan arkadaşlara ben buradan başarılar diliyorum. Onlar çok zor şartlar altında burada okumaya çalışıyorlar.
Peki yurtta kaç kişi kalıyorsunuz bir odada?
Bir odada altı kişiyiz burada yurtta.
Zor olmuyor mu?
Çok zor oluyor. Çok zor oluyor yani. Kavgalar, kaoslar, anlaşamamazlıklar, eşya sığdıramamazlıklar, bir sürü olaylar oluyor.
Teşekkür ettim, sağ olun. Efendim size gelelim.
Evet, ben de birinci sınıf öğrencisiyim Acil Yardım Afet Yönetimi'nin. Ben daha hiçbir şey tatmadım. Daha yeni geldim çünkü.
Şimdi, şimdi şöyle diyelim.
Çalışmıyorum da.
Usta burada.
Evet. <laughs> Evet, aynen öyle oldu.
Kalfa orada, çırak burada. Öyle mi? Acemi e, asker bili gibi.
Evet.
Bu da nereye söyleyeceksin?
Yani çok söyleyecek bir şeyim yok benim.
Çalışmak taraftarı mısın?
<laughs> Yani ben bu bölümde pek şey yapamıyordum aslında. Yani çok isteyerek geldiğim bir bölümde değildi. Ama yani bölüm olarak iyi olduğunu düşünüyorum. Acil kısmında ya çok geniş bir kapsamda olduğunu düşünüyorum. Ama işte atama kısmı biraz sıkıntı olacak gibi bana da. Daha benim başında olduğum için daha çok düşünmüyorum oraları ben. O yüzden.
Teşekkür ettim. Evet sevgili seyirciler, özellikle gençlerin dertlerinde atamama konusu var. Bir de ev kiraları var. Buradan özellikle e, seslenmek istiyor gençler. Merhabalar.
Merhaba.
Nereden geldik buraya?
Kırklareli'nden.
Okuyoruz.
Evet.
Bölümde.
Lojistik.
Kaçıncı sınıf?
İlkim ben.
İlk. Ee, çalışıyor muyuz?
Hayır.
Çalışmayı düşünüyor muyuz?
Yani evet.
Evde mi yurtta mı?
Aparttayım.
Ne kadar ki veriyorsunuz apart kirası?
bin beş yüz.
bin beş yüz. Kaç kişi kalıyorsunuz apartta?
Ee, bizim odalarımız iki kişilikli.
Hı hı.
Nasıl diyeyim? Bir dairede sekiz kızız. Dört odamız var.
Hı hı.
Öyle.
Anladım. Baba çalışıyor.
İkisi de çalışıyor. Annem de babam da çalışıyor.
Onların desteği var.
E tabii onlar olmadan.
Peki. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Bu kadar mıydı?
Sevgili seyirciler, şu an üniversitenin e, içindeyiz. Burada alışveriş merkezindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi burada pasta, börek, ile de çanta. Ondan sonra şöyle kütüphane niteliğinde. E, hatta ve hatta burada istediğin kadar şapka da var. Seç beğen muhabbeti. Bu başka bir şapka. Bu değişik bir şapka. Bu da değişik bir şapka. Ne, ne ararsan var burada. Evet, dolaşıyoruz. Ee, yavaş yavaş geliyoruz. Çantacıya doğru yürüyoruz. Evet, şu an çantacıdayız. Ee, burası ne kadar öğrencilerin bütçesini karşılıyor bilmiyoruz ama fiyatlar da bayağı pahalıdır. Nasıl iş yapıyor ona şaştım ben. Evet, devam ediyoruz. <coughs> Burası da kozmetik ürünü. Özellikle genç bayanların vazgeçilmezleri. Parasız da kalsalar illa bir makyaj yapacaklar. Gördüğünüz gibi çeşit malzemeler var burada. Evet, devam ediyoruz.
Şu anda e, mucize taşlarla ilgili bulunan bir yere giriyoruz. İtiyoruz kapıyı. Kapıyı kilitlemişler. <laughs> Aşk olsun, niye kilitlediniz kapıyı? Merhabalar.
Beklemiyorduk. Merhabalar.
İrfan Demir Halkın Sesi programından geliyorum ben.
Evet.
Burada neler var?
Burada doğal taşlarımız var.
Bunlar e, öğrencilerin özellikle şanslarını, uğurlarını mı açıyor?
Evet, enerjiyle ilgili.
Nasıl oluyor? Biraz konuşalım. Neler bunlar?
Tamam. Ee, doğal taşlarımız e, topraktan çıkan, kayalardan çıkan e, doğal taşlar. E, değerli, yarı değerli taş diye de geçerler. Muhakkak hani bilirler işte amatist, kuvars. E, bunların enerjileri vardır.
Evet sevgili seyirciler, İrfan Demir ile Halkın Sesi programının daha sonuna geldik. Haftaya bir başka programda görüşmek üzere.